Fadime halam. Hayriye ben, Hayriye. Hayriye, Hayriye, İrfan'ın Hayriye. Ha, başınız sağ olsun. Ha, ben de gelecektim İrfan'la beraber ama apar topar çıkıverdi. Eniştemgilin abi ölmüş ya, vefat etmiş.
Sadece çikolata kattım buna, değil mi?
Hayır, sevgimi de kattım.
Sevgini de. Bana olan sevgini mi?
Kim olacak başka Naci?
Ne bileyim.
Eniştemgilin abisi mi yok? Kimse ölmedi. İrfan nerede? Ay, tamam ben kapatacağım Fadime halam, tamam sonra konuşuruz hadi. Hadi.
Anne kek?
Başlarım sana da kekine de. Ya baban köye gitmemiş. Cenaze de yokmuş. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Nasıl?
Ne nasıl ne bileyim ben nasıl. Hay Allah'ım sen bana sabır ver nasıl. Of of.
Benjamin'e mi bakıyorsun hocam? Kim o biliyor musun? Doların üzerinde resmi olan adam. Benjamin Franklin. Adem abiden öğreniyoruz bir şeyler. Adam hem Amerikalı devlet adamı hem de mucit. Zehir gibi herif yani anlayacağın. Ne demiş biliyor musun hocam? İnsan paranın sahtesini yapar, para da insanın. Günümüzün özeti net.
Çok üzülüyorum. Hepinize ayrı ayrı çok üzülüyorum. Benim damadım dürüst, şerefli, haysiyetli bir adamdı. Hiç tereddüt etmedim kızımı verirken. Ya torunlarıma bir şey olursa?
Yok be amca, bir şey olmaz, sıkma canını sen. Amcacığım çok özür dilerim. Bunu yapmam gerekiyor. Alo.
Mesut neredesin oğlum? Arıyorum sabahtan beri. Neredesin?
Buradayım abla, iş güç koşturuyoruz işte ya. Ne oldu, sesin iyi gelmiyor?
Babam yok.
Nasıl yok?
Yok işte. Evden beni almak için çıkmış. Aramış beni, ben çalışıyordum, duymadım. Sonra aradım tekrar. Ulaşamadım, eve geldim. Bizimkiler de ulaşamamış. Tarık diye bir adamdan bahsediyorlar. Kim abi bu Tarık? Mesut. Babama bir şey yapmış olmasınlar.
Ablacığım tamam, sakin ol sen. Bu işi gücü vardır, telefonun şarjı bitmiştir, bir şey olmuştur. Sen meraklanma.
Ya gelmezse? Of tamam tamam. Kötü düşünmeyeceğim. Sen bir haber alırsan beni ara, tamam mı?
Tamam, tamam ben haber ederim ablacığım. Tamam. Ne oldu amca, ne oldu ya? Tuvaletin mi geldi, bir ihtiyacın mı var?
Ağzın bantı doğru. Yolluk.
Evladım, ben kaç vakittir bak namaz kılamıyorum. Hadi çöz beni. Çöz beni, şurada bir namazımı eda edeyim. Hadi yavrum.
Beni pişman etme bak amca.
Aç oğlum, aç.
Bizim yerimize de dua et. Allah kabul etsin.
Amin. Amin oğlum. Allah'ım, Allah'ım senin rahmetine, merhametine sığınırım. Beni kullarının insafına bırakma ya Rabbi. Doğru yoldan şaşmış Adem oğluna tekrar doğru yolu göster Allah'ım. Torunlarımın babasına doğru yolu göster ya Rabbi. Bize bu dünyada da öbür dünyada da şefaat eyle. Allahu Ekber.
Hocam, oğlum iyi misiniz? Bekle su getireceğim. Su.
Oku bakalım şu soğanlı soruyu.
Soğan kökü hücrelerinin hücre bölünmesi incelenirken aşağıdaki olaylardan hangisiyle karşılaşılmaz?
Oku. A.
Çekirdek zarının parçalanması, kromatin ipliklerinin kısalıp kalınlaşması, iğ ipliklerinin oluşumu, kromatitlerin hücrenin kutuplarına çekilmesi, sitokinezin boğumlanmayla gerçekleşmesi.
İstanbul'da yaşamanın maliyeti bir ay önce geçen yılın aynı ayına göre %71,40 arttı.
Ne diyorsun? Ne olabilir? Hocam, Arda hocam.
Ortalama yaşam maliyeti ise
Bilmiyorum.
Aa, hadi soy da bir tane ver.
66.550 lira olarak hesaplanırken uzmanlar bu maliyete kira masrafı eklendiğinde rakamın 100 bin lirayı geçeceğini belirtiyor.
Ne güzel değil mi? Eski günler gibi. Ablam ders çalışıyor. Babam ona yardım ediyor. Biz de annemle mandalina soyuyoruz.
Aşkım benim.
Adana'dan ilginç bir haberle karşınızdayız. Bir vatandaş tam 15 sokak çocuğuna döner ısmarlayıp hesabı ödemeden kaçtı. Bu trajikomik olay sosyal medyayı ikiye böldü.
<laughs> Yani şimdi dedeme sormak lazım.
Bir kısmı mağdur dönerciyi savunurken bir kısmı da çocuklara döner ısmarlayan vatandaşa yakıştırması yaptı.
Hangisi sevap işlemiş oluyor? Dönerci mi, ısmarlayan adam mı?
Hadi sen dersine bak, tamam. Zıvırla zıvırla vakit geçirme.
E niye kapattın Adem? Ne güzel izliyorduk haberleri.
Aman canım insanın daralıyor. Hadi sen dersine bak, hem konsantrasyonu bozulmasın. Hadi bakalım ben de ufak ufak artık gideyim. Güzel dediğin gibi güzel vakit geçirdik ama.
Ya ama baba söz verdin.
Babacığım kalacağım. Söz sana bak. Çok yakında bir gün kalacağım. Gideyim ben. Hadi birazcık işim de kaldı. Onları halledeyim, olur mu? Ne oldu, ne var?
Efendim anne. Nasıl? Köye gideceğim dedi.
Sakin dur, ağlama. Tamam, anlat bakayım. Tamam, tamam, kapat.
Köye mi gidecekti? Sana mesaj attı. Köye gitmemiş. Cenaze mi yokmuş? Anne anlamaya çalışıyorum. Yalan mı söyledi yani? Tamam, beni de telaşlandırıyorsun. Tamam anne. Tamam bakacağım. Tamam. Babam ortada yok.
Ne?
Adam sabahtan beri ortada yok. Cenaze var köyde, köye gideceğim demiş. Ne cenaze var ne köye gitmiş. Başına bir şey gelmesin.
Yok canım.
Yok bir şey oldu kesin adama.
Sakin olur musun? Ne olacak? Koskoca adam. Birisi şaka yapmıştır, bir şey olmuştur.
Yok, yalan söylemez Adem, babam biliyorsun. Tansiyon ilacını da almadı yanına adam.
Ya ne olacak? Eczane, her yer eczane. Gider bir eczaneden alır. Öyle sakin ol. Otur bakalım, tamam ben bakacağım. Tamam oturun siz, sen ödevini yap.
Ben de mi gelsem?
Testini çöz.
Tamam anne dur.
Hayır hayır. Hiç gerek yok. Ben bakacağım, tamam. Hadi oturun bakalım. Arayacağım seni.
Adem camiye de bir bak.